Sen fuhuşa karşısın, zinaya karşısın öyle mi? Ciddi düşündüğün kişininkini görmek istiyorsun bir tek.
Evet abi.
İyi de oğlum daha önce hiç manitan olmadı mı? otuz beş yaşında adamsın.
Abi oldu da göstermediler. Ya benim Allah...
Abiye meme gönderelim.
Abi sen günde kaç defa görüyorsun yani, yani pardon.
Kral moralin bozulur. Ben normal bir örnek veriyorum. Evet dinliyorum.
Beni parka çağırdı. Sana ayı göstereceğim ama pişman olacaksın. Ben de çok mutluyum. Çok da heyecanlıyım. Bir takım elbise aldım kendime. Kuaföre gittim. Bir de yemin ediyorum göreceğim diye yüz görümümde de çeyrek altın bile aldım takacağım.
Bir alkış. Beyza sen de gel bebeğim. İkisine de bir alkış.
Ben soruyu cevaplamamıştım ama.
Oğlum iki çarpı altın ya, rahat bırak bizi. Evet sendeyiz.
Bana dedi ki ayı görmek istiyorum dedi. Tamam dedim, biz de Bursa Hayvanat Bahçesi'ne gidip ayı göreceğiz. Ama aramız sürekli böyle kavgalı.
Trans olan mı bu da?
Vallahi abi yok ya, bunu öyle olduğunu zannetmiyorum. Gittik abi, bütün hayvanlara baktık, ayı yok. Ayı ya ininde ya da ölmüş bilmiyorum. Bana dedi ki ayı sesi çıkar, ayı gelsin. Ulan ben nereden çıkarayım ayı sesini? İllahi ayı sesi çıkar dedi. Ben ayı sesi bilmiyorum.
Birader daha demin benim kendim bizzat bana ait kız arkadaşım dediğinde ayı gibi göründün gerçekten. Ya onu deseydin olurdun evet.
Abi zaten o da bana öyle dedi. Ben de ayı kelimesini sevmediğim için bağırdık.
Sana sen ayısın mı zaten dedin.
Evet bağırdı. Birbirimize bağırınca dedi güvenlik geldi dedi. Niye bağırıyorsunuz dedi. Hayvanları korkutuyorsunuz dedi. Bizi dışarı attı abi. <laughs>